Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere çiftlikten merhaba diyorum. Bir çiftlik arabasıyla. Arkadaşım yeni araba almış. Kısaca başta görüntülerde de gördünüz. Audi e-tron elektronik GT. Şu anki fiyatı 142.000 euro. Birazcık 500 beygir üzeriymiş. 500 PS üzeri. Tam bilinmiyor. Elektronik bir araba. Şimdi arabanın dışından, içinden sizlere çekim yapacağım. Tanıtacağım. Almanya'daki bir çiftliğin avlusunda böyle bir araba görebilirsiniz. Önü ışıkları harika duruyor. 245'lik lastikler, 20'lik jant üzerinde. 245, 45, 20. Şöyle dış cephesini alayım size önce bir. Tabii egzoz göremiyoruz çünkü <laughs> elektronik bir araba. Şimdi de içine girelim. İçinden bir bakalım bir. Araba yeni geldi. Fabrika çıkışı 3 günlük. 3 günde böyle hal bulabiliyor çiftlikte. Şöyle gösterelim. E-tron GT. Deri koltuk. Radyo açık galiba. Klima da açık daha. Şöyle.
Görüyorsunuz dev bir ekran var. Arabanın 360 derecesini gösteriyor. Arka koltuklar da deri. Ya aksesuarını masessuarını sormayın bana. Pek bilmiyorum. Ama arabanın içinden ayrı gösteriyorum. Panorama çatısı var. Yani gökyüzüne bakıyorsunuz arabayla gezerken. Läuft der überhaupt? Läuft der Motor? Weil Klima an ist. Şimdi içeri oturacağım. Araba çalışıyor mu çalışmıyor mu onu bile duyamıyorum. Läuft der? Şuradan D'ye alalım. Otomatik. Şöyle hafiften bir kıvırarak gidelim. Oo. Arabanın hiç sesi yok ya. Radyoyu duyuyoruz. Kapatabiliriz. Radyo nasıl kapanıyor onu bile bilmiyorum ya. Araba elektronik. Heh. Radyoyu kapatabildim. Şu an arabada sade klima çalışıyor. O da buradan bir yerden iniyor galiba. Evet. Okey nerede? Üstüne tıklayınca mı? Vallahi arkadaşlar bana soruyorsunuz, sormayın. Off yapalım. Heh, şimdi kapattı. Şu an araba çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir ses yok. Otomatik. Yani görüyorsunuz. Duyuyorsunuz. Hiçbir şey. Hiçbir çıt yok arabada. Şu an 7 kilometre hızla gidiyorum. Dönüş alayım. 145 bin euroluk araba. Dikkatli sürmek gerek. Şuraya bir gölge alayım. Yine çekeriz. Buradan da neutral yapalım. Araba hala çalışıyor. Kısaca size göstermek istedim. Benzin yeri burası. Benzin dediğimde elektro şarj yeri. Koltuklar full otomatik, camlar full otomatik. Gördüğünüz gibi. Bugün biraz beni gezdirdi. <laughs> Bana da şimdi nasip oldu. Kısaca içinde binip de burada bir tur atmak. Yani insan gaza dokunmaya korkuyor. 500 beygirden fazla olunca. Yani araba GT ama arka kapısı bile kocaman. Deri koltuk antrasit olmalı. Hakikaten süper bir araba ya.
Basınca açılıyormuş. Şuradan açılıyormuş. Gördüğünüz gibi full otomatik şarj. Ulaşım 500 kilometre üzeri. Ama evdeki prizinize bağlarsanız en az 3 günde dolar. Hızlı ceyrana bağlarsanız 8 saat ile 10 saat arası. Yani tam biterse. Yani ben sürmeye bile şey yapıyorum. <laughs> Burada da ciğerleri var. Hava alması için, pisliği atması için. Şimdi çiftlikte bu araba kullanınca bu halde oluyor. Normal bir şey. Üstü dedik panorama. 142 bin euroya almış. Daha yeni fabrikadan çıkma. 3-4 gün önce kapısının önüne geldi. Jantlarıyla falan harika duruyor. Ne dersiniz? Nasıl bir araba? Bir çiftçinin arabasını Almanya'da böyle görebilirsiniz.
Meinst du, das möchte hinter sitzen? Für was brauchst du einen Kindersitz?
Da war da drin.
Ja, also du musst ja fast hinter sitzen, oder?
Ich sitze mir hinter. Arkadaşlar ben arkaya oturdum. Çocuk koltuğuna. Yok, test sürüşü yapıyoruz. Sizlere deneyim sürüşü yapıyoruz. Eşi arabayı kullanıyor. Ben arkaya oturdum. Görüntüyü daha iyi alabilmek için. 0 kilometreden 100'e 2.9 saniyede çıkıyor. Eşi dedi ben dedi 2.8 saniyede çıkarım dedi. Şimdi çakıl yoldayız. Normal yola geçeceğiz. Orada biraz hız deneyimi yapacak. Yani koltuklar da sportif görüyorsunuz. Şimdi de 111. Yani koltuğa bastırıyor sizi, uçakla uçuyormuşsunuz gibi. Kann nicht einmal die Kamera halten. <laughs>
Geht schon krass, man muss schon.
Ja. Uçakta kalkış gibi. Ist wie am Flieger.
Schon, gell?
Wie am Flieger. Also Wahnsinn.
Der geht auch.
Yani 500 beygir o kadar beni arkaya itiyor ki ne kamerayı tutmakta zorlanıyorum arkadaşlar.
Kısa bir sürüşten sonra yaşıyorum da. Arabadan inerken kalbim bir güm güm etti. Meğerse arabanın radyosuymuş. Ben kalbim sandım. Hiç kolay değil böyle sıfırdan 100'e 2.9 saniyede çıkmak. Ama güzel bir sürüştü. Kısaca bu arabayı size tanıtmak istedim. Ama umarım arabayı beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle sizlere hoşça kalın diyoruz. Görüşürüz.